Opel Astra H kasa araçlarda motor suyu sıcaklığını, diğer adıyla aracın hararet sıcaklığını öğreneceğiniz kadrajda bir ekran yoktur. Aracın motor suyu sıcaklığını aracın gizli menüsüne girerek bu ekrandan öğrenebilirsiniz. Aracın gizli menüsüne girebilmek için öncelikle aracın radyosunu açıyoruz. Radyosunu açtıktan sonra bakın radyoyu açtım. Setting tuşuna basılı tutuyorum. Bip sesi gelince B C tuşuna iki defa basarak aracın gizli menüsüne giriyorum. Gizli menüsüne girdikten sonra arkadaşlar burası header ekranı. Bir kez daha basıyorum. Dimmer ekranı, clock ekranı, temp ekranı. Bu ekrana geliyorum arkadaşlar. Burada Coolant yazıyor. Coolant ile yazan aracın motor hararet suyu sıcaklığıdır. Siz de aracın bu şekilde motor hararet sıcaklığını öğrenebilirsiniz.